Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hepiniz efootball iki bin yirmi dört mobile ve Süper Lig Trendyol'a Süper Lig maçımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci bölümü yapıyoruz arkadaşlarım. Bu ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlere Neymar transfer yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz yani transferdeki arkadaşlar biliyorsunuz ki Neymar herkese Neymar veriyor arkadaşlar. Ben de onun transfer transfer gibi yaptım arkadaşlar sizlere arkadaşlarım. Dediğim gibi bu daha, daha fazla efootball için ve daha fazla süper süper için arkadaşlar süper beğeni adımı unutmayın. Kanalımıza abone olup ve bizi de açmayı unutmayın. Aşağıdan yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. O zaman videonun çok uzatmadan geçeceğiz arkadaşlar. Ve geçmeden önce dediğim gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Bugün Neymar'ına mükemmel mükemmel ve mükemmel yapacağız arkadaşlar. İnşallah diyorum. O zaman hadi maça geçelim. Evet arkadaşlarım ve doldu sağlayan arkadaşlarım. Elimizi alıyoruz ve rakibimiz Hatayspor. Bunu Hatayspor'dan oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah yeneriz arkadaşlar, inşallah yeneriz diyoruz. O zaman hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, evet arkadaşlar Hatayspor başlık geldi ama topu aldık güzel. Alam alamadık. Geri gitti. Demir beyaz mı? Hop Demir aldım güzel. Dzeko. Cengiz Ünder. Dzeko'ya geçmedi. Evet arkadaşlar Hatayspor bastı geldi bastı geldi bastı geldi arkadaşlarım. Ve ve penaltı. Ve arkadaşlar penaltı mı? Yok artık. Penaltı. Oha be. Oha be arkadaşlarım. Yapma be. Yapma. Adı işte kurtarırız, kurtar, kurtarırız. Atladım be arkadaşlarım. Ben kurtaramadım, kurtaramadım. Penaltıdan arkadaşlar bir sıfır önde arkadaşlar Hatayspor. Nasıl yedi, arkadaşlar yediğimiz golümüze bakalım arkadaşlar. Nasıl penaltı arkadaşlar? Nasıl penaltı bakın arkadaşlarım. Ayağına takılmış. Evet arkadaşlarım Hatay bir sıfır önde oldu arkadaşlarım. Bakalım nasıl yapacağız. Evet arkadaşlar Dzeko, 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 Dzeko. Evet arkadaşlar Hatay şimdi taç taç kullanacak. Şimdi sıra hadi bakalım top aldım. Szymański güzel. Cengiz önde. Dzeko'ya. Dzeko. Yapma be, yapma be. Fred alamadı. Hadi bastım, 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 bastı, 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 bastır. Dzeko. Samuel bastır. Hop, aldım güzel, sakin. Cengiz, Cengiz. Cengiz Önder. Dzeko'ya. Dzeko neden, neden, neden? Hop, Szymański, Samuel. Bastır böyle, bastır böyle, bastır. Oha, oha. Demir, hop alamadım. Szymański. İşte bu. Yapma be. Taç gitmedi arkadaşlarım, topu alamadım. Hop. Oha. Yapma be. İşte bu güzel. Oha. Pas yani pas pas verdim. Yavaş ya, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Szymański şimdi atak bizde arkadaşlar, atak bizde. Güzel Cengiz Önder. Cengiz. Cengiz. Cengiz çalamaz, Cengiz çalamaz, Cengiz. Neymar şimdi Neymar. Neymar geçmedi, Neymar geçmedi arkadaşlar. Evet şimdi, şimdi Dzeko'da top. İsmail. İsmail geçmedi be. Arkadaşlar bundan Cengiz.
Savanski. Savanski alamazsın. Alamadı. Alamadı zaten. Fred alamadı Fred. İsmail sende. Evet arkadaşlar şimdi dakika kırk iki oldu arkadaşlar. Şimdi dakika ikiye giriyor. Girdik bile. üç oldu. Şimdi iki iki kere bitecek. İki kere bir sıfır tutacak galiba arkadaşlar. bir sıfır oldu. Ve şimdi güzel Neymar. Güzel Dzeko. Dzeko kaç, Dzeko kaç, Dzeko be. Dzeko kaç be. Oha hatta altı bası bası geldi bası geldi ve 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 ilk yarı bitiyor. Hatta spordan arkadaşlarım bir sıfır yeniliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci yarıya. Evet arkadaşlarım ikinci yarıya geçti arkadaşlarım. Şimdi bakalım nasıl yapacağız. Şimdi arkadaşlarım bastır. Oha Atay bası geldi, topu aldı güzel. Dzeko, Fred, İsmail güzel. İşte Neymar, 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 hop Neymar. Oha Neymar be, Neymar neden geçmedi? Neymar, Neymar alamadı Fred, İsmail, Dzeko, Fred, o aldı güzel, aldım güzel Ferdi, İsmail ve Neymar. Neymar kaç Neymar, kaç Neymar, Neymar, Neymar topu hop Neymar, Neymar, Neymar adamın tekrar vermezsin be. Fred, tekrar Neymar'a, Neymar, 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 uy, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder pas ver. İsmail, İsmail, Neymar, Neymar. İşte bu be arkadaşlarım. İşte bu. Uy oy oy Neymar. Geç Neymar, geç Neymar arkadaşlarım. Oha be. Bu kadar olmaz arkadaşlarım. Bu kadar olmaz arkadaşlarım. Ben şimdi kulak golümüzü izlemek İsmail çekti, iyi çekti arkadaşlarım. Kaleci kaleci ve Neymar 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 Neymar. Ve golünü böyle atarız işte arkadaşlarım. Güzel. Güzel oldu, güzel güzel güzel. Ve bir bir oldu, bir bir oldu arkadaşlarım. Güzel oldu. Süper güzel arkadaşlarım. Bir bir oldu. Gönder. Szymański. Szymański Dzeko. Dzeko. Oha. Dzeko geçmeden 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 Dzeko'ya. Samuel. Dzeko. İsmail. Neymar. Ne? Oha be. Oha be. Neymar. Neymar fırlat fırlat Neymar'a. Bu, bu da atabilir miyiz arkadaşlarım? O bura tabii ki de onu değiştir dedik. Oyuncu değiştireceğiz arkadaşlarım. Şimdi Neymar iyi vuracak. Şimdi Neymar iyi vur buradan. Neymar. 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 Uy. Evet şimdi top yine bizde, top güzel. Neymar. Neymar diyorum. İsmail. Neymar şimdi. Neymar. Neymar. Uy. Sna. Evet şimdi dakika seksen beşe girdik arkadaşlar. Girdik arkadaşlarım. Şimdi sıra bizde arkadaşlarım. Hop Neymar. Hop taş bizim taş bizim arkadaşlarım. Arkadaşlarım doksan dakikaya giriyoruz arkadaşlarım artık. Al bakın Ferdi. Ferdi o adama vuramatasın dedim İsmail. İsmail alamadık. Fred. Fred akşam hop top. Maçta bir bir arkadaşlar hop alamadık arkadaşlar. Yeni daha yenemedi arkadaşlar, yenemedi. Top gol atamadık ki. Dzeko. Arkadaşlar Dzeko oyuncu arkasında kalıyor arkadaşlarım. Alamadım. Samuel. Samuel. Fred.
Oha, bastı bastı geldi. Aa, Atay, Asma Atay bastı geldi. Alamadım. Sakin beyler. Uy be. E, yapma be arkadaşlarım. Sonuna kadar yaptık arkadaşlar, yaptık. Sonuna kadar arkadaşlar, sonuna kadar. Arkadaşlar gidiyoruz kolumuza arkadaşlar, gidiyoruz kolumuza bakın arkadaşlarım. Bu da topu aldı, alamadım. Bakın bastım. Ay koydum ama top yine geçti, yine geçti ve yine geçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son dakikaya girdik arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım ve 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 maç burada bitiyor arkadaşlarım. Ve iki bir yenildik arkadaşlar, yenildik. Şimdi bakalım birlikte bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi arkadaşlarım ve iki bir otuzluk. Beşiktaş bir bir kalmıştı. Trabzon iki bir yenilmiş. Galatasaray beş sıfır yapmıştı arkadaşlar, beş sıfır. Ve Galatasaray birinci girmiş arkadaşlar. Biz kaçıncı sırada oldu arkadaşlarım? on beş sırada oldu arkadaşlarım. iki puandayız. Arkadaşlarım ve Galatasaray'dan oynuyoruz arkadaşlar. Bak, bakın, bakalım nasıl yapacağız, nasıl yapacağız, nasıl yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız?
Ne kadar komik.
Hadi bakalım. Güzel. Neymar. Neymar. Tete altı topu topu aldı. Tete aldı topu arkadaşlarım. Oha, bastırıyor bastırıyor. Baça hop. Topu aldım güzel Fred. Neymar. Dzeko. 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 Oha be arkadaşlar, Dzeko Dzeko geçmedi geçmedi ki arkadaşlar yine Dzeko. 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 Muslera o pozisyon gönderdi. Şimdi İsmail, Neymar, Dzeko'ya, Dzeko. Güzel Neymar'a. Neymar güzel. Cengiz. Cengiz neden neden Cengiz? Evet arkadaşlarım ben şimdi Tete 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 geliyor. Orta açtı. Oha oha. Oha be. İşte güzel gönderdi ama güzel aldı topu. Şimdi, şimdi bir daha kontra arkadaşlar, kontra atarak. Kaç İsmail, İsmail, İsmail ne diyorsun İsmail? Ve Dzeko Neymar'a geçmedi, geçmedi, Neymar geçmedi, geçmedi. O o kasa bastı, kasa bastı yine. Neymar güzel işte bu Neymar, Neymar, Neymar. Koş Neymar, koş Neymar, koş Neymar. O pozisyon gönder. Dzeko'ya. Dzeko. Dzeko topa yetişebilir misin Dzeko? Dzeko. Evet arkadaşlar tüm konu bizim bizimmiş. Szymański gönder o pozisyon. Çık gelişine. Fre Ferdi. Ferdi. Arkadaşlarım Ferdi upuzun. Oha be. Arkadaşlar Ferdi'nin takasından çıktı arkadaşlar Ferdi. Oha kornerden arkadaşlar Ferdi gelişine. Of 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 of. Ferdi Ferdi Ferdi. Oha arkadaşlar bir sıfır öndeyiz, güzel oldu arkadaşlar, güzel bir sıfır öndeyiz arkadaşlarım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar yine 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 geliyorsak yeniden geliyoruz. Neymar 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 bak o geç, geç, geçmedi ki işiden. Hop Tete. Oha. Mest. Al, aldık, aldık güzel. Ciku. Ciku. Oha Ciku yanlış yapan Ciku. Ferdi. Evet akşam bizim hop bastı geldi. İçeride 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 içeride. Hop oha. Oha be akşam içeride Tete iyi geldi. Akşam Tete iyi geldi de. Icardi mükemmel geldi. Akşam Icardi vuramadı vuramadı. Topu aldık akşam Icardi'den. Ve kona gene onların dedik.
Pozisyon gönderdi. Çekme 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 Freddy. Freddy güzel. Cengiz önde Cengiz. Kaç Cengiz kaç. Cengiz upuzun gönder Dzeko'ya. Dzeko. Dzeko. Abbas gönder Neymar'a. Neymar geçmedi, aklından geçmedi ve ilk yarı bitiyor arkadaşlarım ve Galatasaray bir sıfır yeniliyoruz arkadaşlarım ilk yarıda arkadaşlarım. Hadi ikinci yarıda. Evet arkadaşlarım ve ikinci yarının geçti arkadaşlarım. bir sıfır öndeyiz şimdi arkadaşlarım, bakalım nasıl olacak. Oy çam attı arkadaşlarım. Freddy alamadı iki kere Traore. Icardi. Mertens. Mertens. Oy Mertens. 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 Arkadaşlarım yedik golümüze bakın arkadaşlarım. Bakın bak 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 bak. Hop ara pası gönderiyor arkadaşlar. İki pası gönderdi. Vaa, falsolu hop. Fazla yenilmiş arkadaşlarım ve bir bir oldu arkadaşlar, maç bir bir oldu. Oo geçme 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 geçmedi Kevin Demir. O arkadaşlar Katır'a bastı geldi bastı geldi bastı geldi. Samuel Samuel güzel. Samuel adım tek vermez Samuel. O Samuel aa Dzeko top aldık Fred alamadı topu. Bakao hop aldı güzel Dzeko'dan. İsmail İsmail kendini göster İsmail altı gider. Fred Ferdi güzel. İsmail aldı İsmail. Ferdi'ye. Ferdi Neymar. Neymar. Arkadaş Neymar kaç Neymar kaç Neymar kaç Neymar. Neymar. Hop hop Neymar. O kaç Neymar kaç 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 kaç. Oha abi. Bak şimdi Dzeko. Dzeko. Oha çektirmedi Dzeko çektirmediler çektirmediler. Ve şimdi Freddy hop Mertens. Güzel alırsınız. Sakin böyle sakin sakin. Bakao. Fred. Fred'den İsmail'e. İsmail upuzun gönder Dzeko'ya. Dzeko. Geçebilirsin Dzeko. Dzeko. Neymar şimdi Neymar'da geçmedi. Neymar Neymar Neymar. Oha be. Ve son dakikayı görüyoruz. Son dakikayı görüyoruz arkadaşlarım. Freddy, Samuel, Cengiz. Cengiz'den Max pas geldi arkadaşlar. Fred. Swansky. Swansky Cengiz'e. Swansky. Swansky. Ne oldu lan? Benim hakkım. Ne oldu? Oha Swansky'ye. Sarı kart. Neden? O ve ah bes be, ah be, ah be. Arkadaşlarım ne güzel gol atıyoruz da atıyoruz da gol atamadı arkadaşlarım. Swansky bir tane yedi sarı yedi arkadaşlarım. Bir kere çıkıyor, bir kere çıkıyor. Bak o arkadaşlarım. Oha. Fre. Top alamadık. Alırsın kaç kaç. Swansky top aldı güzel. Gündü Fred'e. Fred güzel.
Cengiz Cengiz, yorum Cengiz ve maç burada bitiyor. Arkadaşlarım Galatasaray ve Fenerbahçe bir bir oldu. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi arkadaşlarım ligimiz bu şekilde oldu. Biz bir bir kaldık Galatasaray'dan. Galatasaray iki bir yenilmiş. Ben de beş beş iki yenilmiş. Beşiktaş iki bir yenilmiş arkadaşlarım. Ve yine Galatasaray bir sıfır, o Adana Spor arkadaşlarım ikisi aynı puandalar. Biz on altı puana üç puan öndeyiz arkadaşlarım. İnşallah ileride zaman arkadaşlarım inşallah mükemmel yapacağız arkadaşlarım. İnşallah dedik. Ve sonraki rakibimiz kimmiş arkadaşlarım? Kış baş Kasım başlamış arkadaşlarım. Bakalım nasıl yapacağız arkadaşlarım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlarım neymar gördüğünüz gibi Neymar'dan oynadı bugün. Neymar'da kolunu attı arkadaşlar, attı Ferdi. İşte Ferdi'nin güzel gol attı arkadaşlar Ferdi. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet burada bölümümüzü bitiriyoruz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Daha fazla süper yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup ve bizi de açmayı unutmayın arkadaşlarım. Aşağıdan yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Ve efootball ve ligler nasıl olmuş arkadaşlar? Çok güzel bir güzel mi? Yorum yazın arkadaşlar. Bir de süper beğenmeyi unutmayın. Diyeyim arkadaşlar inşallah bin abone uğraşacağız arkadaşlar. Bizim desteğiyle Allah'ın yardımıyla inşallah dedik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şuradan şuradan videomuzu izlemeyi unutmayın. Şuradan da abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bye. Kendinize iyi bakın.